Hangisi daha katlanılamaz? Hemen bunu çözeyim. Gör sıralamada yapacağım.
Ekran verir misin peki?
Peki bakalım ekran verebiliyor muyuz? Geldi ekrana. Matkap sesi.
Teşekkürler.
Hele sabah vah vah.
Ama yanındaki bu not bence sendeki şeyi değiştirir.
Matkap sesi. Hele sabah vah vah. En çok katlanılamazı 1'e koyacağım.
Ay sen.
Buna katlanırım 8.
Abi nasıl katlanınca sabah uyuyorsun sen?
Katlanır bebek ağlaması. Buna katlanamam.
Ay 2.
Uçakta bir
Net.
Katlanılır ya.
de abi, uçakta öyle düşün.
Ay toplu taşımada uçakta falan buna katlanılamaz.
Ay.
Ama onlara yazık. Onlar da bebeğe olsun diye çok uğraştılar.
<laughs>
Bir 6-5 ya bu.
Çocuk işte ağlıyor işte, ne yapacaksın?
Ne 5'i 6'sı ya, saçmalamayın, 2'den şey olmaz.
Çocuk işte ağlıyor.
Abi ne olacak küçük ya.
Yine de bebek ağlaması yine de susturun abi. 2 veya 3 yani.
Dur şu an kendiyle savaşıyor.
3 diyeyim hadi, bebekleri ayıp olmasın. Burnunu sürekli çeken biri.
Hastalık hali abi.
Yani 5 diyelim. Katlanılmaz ama. Çığlık sesi. 7 katlanabilir.
10.
Yüksek sesle esnemek. 10. Katlanmıyorum buna. Yavaş yavaş uzata uzata konuşan kişi, buna katlanamam işte.
Çekilmiyor.
2.
Çekilmiyor.
Yok abi.
Bitir da biz de konuşalım.
Çekilmez.
Mikrofon cızırtısı.
Bir.
Eyvah.
Katlanılamaz 4.
Ayvah.
Birdir.
Kulaklıksız müzik açan kişi. Katlanılmaz 6. Şap şap sakız çiğneme. Katlanırım 9.
E bire ne koyacaksın?
Bire de diş gıcırdatma. Harbiden katlanılamaz.
İyi geldi. İyi geldi.
Vallahi katlanılamaz. Gerçekten.
Fındık mı?
Güzel çözdün he.
Güzel çözdüm. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.